Merhaba arkadaşlar, diyetimin 5. günü ve tartı günüm, çok heyecanlıyım. 5 gün öncesinde kilom 74.8 çıkmıştı. Yer yer tartıldım. Evet, kilom düştü ama bugün tam olarak analizi yapabilmek için profesyonel bir tartıda tartılacağım. Bakalım kilo ne kadar değişti. Heyecanla şimdi çıkıyorum üstüne.
Kilonuz ölçülüyor. El tutma yerlerini tutmayın ya da hareket etmeyin. Kilo ölçümü tamamlandı.
Kilom 73.2 çıktı. Yani ortalama 1,5 kilo gibi kilo düşüşü var. Sabah aç karnına hiçbir şey yemeden tartıldığımda 72.8'ler çıkmıştı ama yüksek ihtimal ciddi anlamda bir su kaybım vardı. Çünkü bu diyette çok fazla bir su kaybım var. Göreceğiz şimdi bakalım neler olmuş. Evet, sonuç çok güzel çıktı. Yağ oranım %13.2'lere kadar düşmüş. Harika. Çok sevindim. Videoyu inceleyeceğim şimdi. Ölçümü birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz bilgisayarıma geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir kilo verdim. Hani 5 gün az bir süre aslında bir diyet için ama tam olarak diyete uyduğumuzda aslında vücudumuzun ne kadar değiştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Tam tersini düşündüğünüzde de 5 gün boyunca diyetinizi çok kötü uyguladığınızı düşünün. Sürekli öğlenleri makarna yiyorsunuz, akşamları hamburger, pizza yiyorsunuz. Arada alkol ya da şekerli besinler kullanıyorsunuz. Bir anda yağ oranınız %2, %3 artabiliyor. Yani sonuçları şöyle paylaşayım. 5 günde dikkat ettiğimizde gerçekten insan güzel motive oluyor. Dilerseniz bilgisayarıma gelin, şöyle bir bilgisayarımda analiz edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayın 11'inde bir ölçüm yapmışım ve 16'sında bir ölçüm yapmışım. Aslında hani tam 5 gün bile değil, 4 günde denilebilir süreç anlamında. Neler değişmiş burada? Gördüğünüz gibi kilom 74.8'miş, 73.2'ye düşmüş. Burada vücut suyum gayet normal, hiçbir şey değişmemiş. Proteinimden hiçbir şey değişmemiş. Yani bir kas kaybı yok. Mineralim de gayet güzel. Ama yağım 11.2'den gördüğünüz gibi 9.8'e düşmüş. Yani yağdaki düşüş gerçekten çok iyi. Ve benim hedefim özellikle şu 8.6'ya kadar yağımı düşürmek. Yani ortalama 1,5 kilo daha yağ vermek istiyorum. Bu da bu hızla ortalama olarak benim 10 günümü alacak gibi duruyor. Ben de bozmadan ilerleyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi şuradaki 11 olan yağım 9 şeklinde olmuş. Yağ oranım 14.9'muş, 13.2'ye düşmüş. Peki neler değişiyor? Şunlar değişiyor. Bir, öncesinde şöyle bir eğri vardı. Kiloma göre kasım yüksek, yağım düşüktü. Ama bu çok düşüktü. Ama şimdi biraz daha derinleşti. Tabi bundaki derinleşme de ne gibi bir etki yapıyor?
Benim vücut tipimi, yani şurada gördüğünüz gibi bu taraf öncesi vücut tipimi kaslı ortalama aralığındaydı. Tam olarak kaslı yapıya girdi. Hedefim zaten 1-1,5 kilo daha yağ vermek ve tam şu bölgede ince ile kaslı yapı aralığında ilerlemek. Ondan sonrasında da sporla birlikte kas kütlemi destekleyip ince ve kaslı yapının üstünde kalabilmek ya da ince ve kaslı yapının içine girebilmek istiyorum. Bölgesel yağ analizine baktığımızda ise gördüğünüz gibi kollarda 0,4 kilo yağ varmış, 0,3-0,2'lere düşmüş. Gövde bölgesi, zaten göbek bölgesinde çok incelme var. 1 kilo gibi gövdeden gitmiş. İstiyorum ki bunu 4 kilo 3 kiloya indireyim. Bacaklarımdan da 200'er gram yağ gittiğini görüyorum. Zaten burada da çevre bilgilerini görebiliyorsunuz net bir şekilde. Burada çevre bilgileri karın bölgesi 86.8'den 85.3'e düşmüş. Yani 1,5 santimlik bir incelme. Bu da benim için yeterli oluyor. Evet, yani ben çok memnun kaldım ve diyetime devam ettim. Umarım size de bir motivasyon olur bu. Şöyle ekranımdan çıkayım. Umarım size de bir motivasyon olur bu video. Ben diyetime devam edeceğim ve son sonucu da sizlerle paylaşacağım. Eğer videonun devam etmesini istiyorsanız en azından haftada 2 kez video çekebilirim. Biraz daha tabii açıldıktan sonra daha yoğunlaştı işlerim. İsterseniz haftada 2 video daha sizin için çekebilirim. Burada bilgilendirici içerikler de olur. Yani diyet psikolojisi, spor ve diyet, hangi besinleri yediğimizde iyi olur ve mevsimsel sebzeleri de işleyebiliriz birlikte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.